Herkese merhaba. Bugün size Karadeniz fırtınası bir mısır ekmeği yapacağım. Ve özellikle bu mısır ekmeğimi Paşabahçe kırmızı kapaklı borcamımı aldım geldim, onun içerisinde yapacağım. Mısır ekmeğinde kıvam aslına bakarsanız tariften tarife farklılık gösterir. Mesela Naz, sen nasıl kıvam seversin?
Sert.
Muhammed, senin tercihin var mı?
Sert olur gerçi evet.
Ha.
Bence de abi sert.
Peki ben o zaman hepinizin isteğini göz önünde bulundurarak sert ama dağılan fakat damakta yerken birazcık o yumuşaklığı hissettirecek bir halde yapmak istiyorum arkadaşlar. Uyar mı?
Mükemmel.
Peki, o kadar tezahüratlık bir durumumuz yok ama kolay bir tariftir. Öncelikle böyle bir derin borcam karıştırma kabında işe başlıyoruz. Kabımızın içerisine bir yumurta kırıp hafifçe çırpıyoruz. Çırptığımız yumurtaya bir bardak ayçiçek yağı ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Bunun üstüne bir bardak süt ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Bir bardak ılık su ilave ediyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Bir yemek kaşığı toz şeker ilave ediyoruz ve aynı şekilde çırpmaya devam ediyoruz. Sıvıların işi tamam. Sıra geldi kurulara. dört su bardağı mısır unu, üstüne bir paket kabartma tozu, yarım su bardağı da un. Aşağı yukarı elli gram. Kuruları önce kendi içerisinde bir karıştırıyorum. Sonra olduğu gibi sıvının içerisine transfer ediyorum. Üzerine ince kıyılmış dereotu, nane ve taze kekiği ilave ediyorum. Benden size küçük bir sır. Taze kekiği bol koyun. Çok güzel oluyor. Yeşilliklerin üstüne de elinizle ufaladığınız yağlı yüz elli gram kadar beyaz peyniri ilave ediyorsunuz. Her şeyi spatula ile güzelce karıştırıyorsunuz. Bu aşamada peynirinizin tuzluluğunu da göz önünde bulundurarak içerisine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilavesinde bulunuyorsunuz. Şimdi sıra geldi bunu fırına vermeye. Bu tarif için özellikle Paşabahçe kırmızı kapaklı borcamı kullanıyorum. Neden olduğunu tarif bittikten sonra size göstereceğim. Borcamın tabanını güzelce yağlıyorum. Bu altının da aynen üstü gibi şahane bir renk almasını sağlıyor. Arkasından da mısır ekmeğini alıp kabımın içerisine transfer ediyorum. Spatula ile güzelce yayıyorum. Artık fırına gitmeye hazırız. Yaklaşık otuz beş dakika kadar yüz seksen dereceye ısıtılmış fırında her tarafını pişireceksiniz bunun. otuz beş dakika sonunda bakın içine, eğer üstü altı istediğiniz rengi almamışsa birazcık daha devam ettirin. O sırada ben de kırmızı kapağımla beraber fırından çıksa da size göstersek diye burada bekleyeceğiz. Aynen size dediğim gibi bak, mısır ekmeğinde hmm, benim sevdiğim kıvam bu. Süper böyle dağılan bir kıvam değil ama acayip sıkışık bir kıvam da değil. Tam ortasını buluyorsunuz. Eğer Bu kıvamda mısır ekmeklerinden seviyorsanız bence on numara. İçerisine koyduğumuz her şeyle gayet güzel bir sonuç aldık. Ee, size en başta söylemiştim. Bunu bu kabın içinde yapıyor olmamın önemli bir sebebi var. Çünkü Paşabahçe kırmızı kapaklı borcamlarla pişirme, saklama, muhafaza etme, hatta taşıma imkanına da sahipsiniz. Ben yiyeceğimi yedim. Buradakileri de size bıraktım arkadaşlar. Ama geri kalan bu takım benle beraber gider. Çantasına koyuyorum, götürüyorum yanımda. Kalan da sizin. Yapması, uygulaması, taşıması, götürmesi. Aynen bu şekilde kolay. Hepinize afiyet olsun.